Trive Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. yirmi Şubat sabahından günaydın. Borsa İstanbul'da dün dokuz bin dört yüz seviyesinden teknik olarak bir kar realizasyonu vardı. Bunu çok anlamlandırma noktasında bir bahane arayışına girmemek gerekir diye düşünüyorum. Zaten daha önceki videolarımda da belirtiyordum. Yani yukarı yönlü bir trend var ama ara ara bu trend içinde salınımlarda sebepsiz veyahut da anlamlandırılamayan geri çekilmeler devreye girecek. Tabii bu geri çekilmeler devreye girerken de piyasa bu noktadan sonra bunları yeni bir alım fırsatı olarak değerlendiriyor, değerlendirmiyor. Bu önemli olacak. Şimdi normal olarak aşağıda sekiz bin sekiz yüz elli majör bir destek. Yani sekiz bin sekiz yüz elli dokuz bin bölgesi. Yukarıda da tekrar normalleşmemiz için dün dahil olduğumuz dokuz bin iki yüz elli dokuz bin beş yüz bölgesi e, önemli. Zaten dokuz bin dört yüzde e, yüksek seviyelerine gelmiştik. Şimdi bu bantta kalıp bir tekrar dokuz bin beş yüz denemesi devreye girebilir. Dün BOFA'nın bankacılıkla alakalı yazdığı rapor tarafında X-Bank yüzde üçün üzerinde e, primliydi. Buradaki rapor e, momentumu ve momentum trade tarafı da e, önemliydi. E, ama genel piyasa tarafında özellikle e, belirtilen yukarı yönlü hedef potansiyeller ve enflasyon dikkate alınıp bir de bunun üzerine e, reel getiri dikkate alındığında e, çok anlamlı e, gelmiyor. Dolayısıyla bu tarz hareketlere de dikkatli olmakta e, fayda olur diye düşünüyorum. Bugün de kuvvetle muhtemel e, hafif yatay bir e, açılış, tekrar bir dokuz bin iki yüz elli dokuz bin dört yüz bölgesine deneme, üst tarafına doğru bir deneme potansiyeli de devreye girebilir. Türkiye Sigorta'nın finansalları açıklandı. Tabii banka ve finansal kuruluşlarda enflasyon muhasebesi uygulanmıyor. Özellikle yıllıkta net kar büyümesi yüzde beş yüz elli dört seviyesinde e, oldukça iyi bir şekilde bulunuyor. Ama tabii enflasyon hariç olduğunu da tekrar hatırlatmam gerekiyor. Yurt dışına baktığım zaman da F E D tarafındaki faiz indirir indirmez beklentileri e, dolar endeksi üzerinde etkili oluyor. yüz dört buçuğun aşağısındayız. Aşağıda da yüz dört var. F E D üç adet faiz indirimi diyor. Piyasada son enflasyon verisi sonrasında dört adet faiz indirimi olabilir e, diyor. Dolayısıyla bu üç ya da dört adet faiz indirimi fiyatlamaya dahil oldu. Şimdi bu noktadan sonra dördün üzerinde bir faiz indirimi için ne gerekecek? Belki e, bu haftanın en önemli gelişmesi olan F E D toplantı tutanaklarında bunun detaylarını alıyor olacağız. Ama daha sonra önümüzdeki hafta Amerika tarafında büyüme verisi e, gelecek. E, bu büyüme verisi ve sonrasında da gelecek istihdam verileriyle beraber piyasa tekrar üçün ve dördün üzerinde mi, üç ve dörtte mi kalırız? Fiyatlamaları buna bağlı yapıyor olacak. Çin faiz tarafında yirmi beş puanlık indirime gitti ama Çin'i hala bir türlü toparlatamıyor. Çin'de işler toparlanmıyor. Bir de ilave teşvik vermediklerinden dolayı e, Çin piyasaları e, dün yeni ay tatilinde dönüp işleme başladıklarından beri çok da pozitif bir reaksiyon yok. Dolayısıyla e, Çin'de de pek işler değil, işler iyi gitmiyor. Bu da e, Asya piyasalarında düşük işlem hacmi e, ve biraz da negatif fiyatlamaları devreye alıyor. Görüşmek üzere.